Olması gereken motivasyonum, kendi motivasyonum. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Merhaba. <laughs> Şartlı psikoloji. Ben hiç mutlu değilim. Artık sınavlar başlayacak ve mutlu muyum? Hiç de mutlu değilim valla. Ya her zaman söylüyorum, ben kendimi hep şanslı hissediyorum. Çünkü benim ailemde Covid çıkan biri olmadı ya da yani deprem, mesela İzmir'de deprem yaşanmıştı. Depremde bir hasar görmedik. Ama bu süreçte gerek deprem olsun, gerek kar, yağmur olsun, gerek bir kere pandemide yaşıyoruz. Yani olağanüstü bir haldeyiz şu anda. Dolayısıyla bu tarz bütün koşulların altında tabii ki sınav olacağız. <laughs> Çünkü çok önemli. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Stresimi azaltsın diye meyve yedim. Hiç işe yaramadı. Ee, coğrafya ve tarihe son gün çalışırdım. E şimdi eşit ağırlığa geçtim. O yüzden sen onları son gün çalışacağım. Hiçbir şey değişmeyecek benim için. Normalde derslerimde uyuyordum çünkü dinlemiyordum zaten. Coğrafyadan da otuz dokuz aldım.
Haven't loved this hard in a long time.
Ay ölü Sebahat gibiyim şu an. Ay bizim komşumuzun adı Sebahat. Vallahi bu videoyu izlerse alınır. <laughs> Bir dakika, çok beyazım, hastane ışığı gibi. Zaten sivilcem çıktı bakın şurada. Kendini her koşulda belli ediyor. Hepinize merhaba. Ben yukarıki odadan aşağı indim ve biraz tipimi değiştirdim. Maymuna benziyordum. Şu anda da maymuna benziyorum. Ama daha insana yakın bir maymuna benziyorum. Tarih çalışmaya devam edeceğiz. Yukarıda tarih çalışıyordum ama sanki böyle odaların enerjisi var, anladınız mı? Ve odanın enerjisi ders çalışmaya uygun değil. Ben gerçekten denedim. Yani mutfakta da ders çalıştık. O odada da ders çalıştık. Ama burası gibi olmuyor. <laughs> Burası farklı, anladınız mı? En son hayatımda neler yaşandı biliyor musunuz? Sizi hiç haberdar etmedim. Ben migren olmuşum. Ya sanki hayatımda bir tek bu eksikmiş gibi bir de migren oldum. Nasıl fark ettik? Benim başım çok ağrıyordu ama şu tam sol şuradaydı ağrı ve buradan hiç gitmiyordu. Sonra şey dedi doktor, aynen bana böyle dedi bakın. Senin dedi sinüslerinde dedi pislik var dedi. Ama dedi önceden geçirdiğin sinüzitten kaynaklanabilir dedi. Ben öyle hastalık geçiririm çünkü sinüzit, astım, bronşit, zatürre hepsini geçirdim daha önce. Dedi ki migren ağrısı olarak düşünüyorum dedi ve bana ilaç verdi. Ama o ilaç uyku yapıyor. Ve yani bayağı bir gün böyle şey gibi gezdim. Yani etrafa şaşı bakarak geziyordum. O yüzden şu an başım ağrır diye de korkuyorum. Çünkü daha bu gece uzun ya ORION yazacağım daha. Ha bir de bu ders çalışma gününde size motivasyon vereceğim. Böyle bir yemin ettim kendime. Hiç de yemin etmedim aslında.
Mekana yine geldik. <laughs> Daha az önce tarih çalışıyorduk. Ne ara buraya geldik. Şimdi ben Orion'a bölüm yazmak için buraya geldim. Burası gerçekten o kadar kitap yazmak için güzel ki yani burada yazarken ben gerçekten çok mutlu oluyorum. Umarım son yüklediğim Orion günlüklerini beğenmişsinizdir. Yani ben bugün yükledim ama siz muhtemelen bu videoyu çoktan izlediğinizde onu da çoktan izlemiş olacaksınız. Ne oldu biliyor musunuz? Bakın size bir şey anlatayım. Ben o Orion günlüklerini yükledim, tamam mı? Sonra dedim ki yani iki buçuk dakikalık bir videoydu. İngilizce altyazı da ekleyeyim dedim. Ki böyle İngiliz arkadaşlar da nasiplensin izlesinler. Ama ben yanlışlıkla Türkçe altyazı yerine İngilizce altyazıları yazmışım. Yani Türkçe altyazıya tıklayınca İngilizce altyazı çıkıyor. Onu düzeltmem lazım. Çok üşeniyorum gerçekten. Onu ayarladım böyle saniyesi saniyesine çevirdim ettim falan. Ama yılmak yok çünkü ben bugün çok enerjiyim. Niye bilmiyorum. Kesin yarın ağlayacağım. Şimdiden söylüyorum. Yarın yüzde bin beş yüz ağlayacağım. <laughs> Şartlı psikoloji. Hepinize günaydın. Ay ben bugün saat on ikide, öğlen on ikide kalktım. Şu an saat bir ve e, babamla biraz dışarı çıkacağız galiba. Gevrek falan alacağız. Gevrek yani simit. <laughs> Sanki ben her videoda bu üstümdeki şeyi giyiyormuş. Ama gerçekten çok seviyorum ya. Gerçekten her videoda bunu giyiyorum ama başka üstlerim de var. Şimdi işte bir şeyler aldık. Onları yiyoruz burada. Babam da hiç mutlu değil onu çektiğim için. Ama bari mutlu görün yalandan. <laughs>
Clothes on the floor, 'cause that's the way you liked it.
Şuna bakın ya. Yap yine yap. Günaydın. Günaydın. Bugün ben bugün biraz erken kalktım. Özellikle de dün erken yatmıştım. Çünkü yani gerçekten sabah erken kalkınca gün benim için çok daha farklı geçiyor. Bir kere dört beş saatlik bir kazancım oluyor. O yüzden bu videoyu görüyorsanız, bu videoyu izliyorsanız bu bir işaret. Siz de erken kalkın. İzmir'i çok seviyorum. İki saniye önce Buket Sena'nın eve çıkma videosunu izledim. Ve Allah'ım aynı kaderden <laughs> istiyorum. Hayır ama evi gerçekten çok güzeldi. <laughs> Dedikodu mu yapıyoruz anlamadım da. Hmm, şimdi bunun için ne yapacağız? Ders çalışacağız. <laughs> Bana sınavlar iptal olacakmış gibi geliyor. Yarın bilim kurulunun açıklaması var ama yani yine de güvenemiyorum açıkçası. <laughs> Her an iptal edip tekrardan sınav yapıyoruz diyebilirler. O yüzden şimdi sizinle biraz trigonometri çalışacağız. Çünkü eğer sınavlar olacaksa benim iki Mart Salı günü matematik ve din sınavım var. Yani trigonometriyi unuttum biraz. Bakın biraz yapmışım. <laughs> Biraz.
Saat dokuz yirmi iki. Ben kırk yedi soru trigonometri çözdüm. Unutmuş muyum? Yani çok unutmamışım aslında. Duş alacağım. Sonra duştan çıktıktan sonra biraz da tarih çalışacağım. Merhaba. Şu anda duştan çıktım ve biraz e, makyaj yaptım. Annemle şimdi muhtemelen markete gideceğiz. E, bugün pazar ama market için dışarı çıkabiliyoruz. Ben niye size yasakları anlatıyorum ki? Aslında tarih çalışacaktım. Size de öyle demiştim. Ama sanki edebiyat çalışsam daha mı mantıklı diye düşündüm. Daha mantıklı geldi. <laughs> Çünkü benim tarih sınavım en son sınav. Edebiyat sınavım çok daha önce. Ben size bu arada kombinimi göstereyim. Papatyalı kolye. Üstümde bu şekilde böyle bir kareli gömlek var. İçinde normal beyaz şey var. Altında da böyle bir pantolon. İzmir'de soğuk yok derken şaka yapmıyordum. Bayağı montsuz çıktık biz dışarı. Arabaya bindiğinizde emniyet kemerinizi takın.
Çant.
Ya size de şey Allah. Size de şey oluyor mu? Ben mesela maskeyleyken kendimi birden güzel hissediyorum. Sonra maskeyi çıkarınca sanki olduğumdan daha çirkin görünüyor.
Hayır.
Ama hayır, sanki yani maskesiz halinden daha çirkin oluyorum maskeyi çıkardıktan sonra.
Bana da öyle geliyor.
Anneme de öyle geliyorum. Sen her zaman güzelsin canım.
Anam çok fena.
Sen her zaman güzel ol ki yani senden çıktım ya ben.
Thank you canım.
<laughs> Ben de her zaman güzel olayım. <laughs> Anne, sence bana iPhone on iki Pro almalı mıyız?
Almamalıyız. Allah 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 Allah, kırmızı yandı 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 yandı. Önce market alışverişimizi yapalım.
Nereye gel?
Ondan sonra gevrek almaya gidelim.
Sonra Teletubbies'e benzemiyor mu?
Şimdi
Şu bir ay bile gitmiyor yani. Sanki ayı besliyoruz evin içinde. on saat Sıla'yla yaptığımız kurabiyenin tarifini aradım. Sonra bulamadım, Sıla'yı aradım. Sıla açmadı. Annem bana Sıla'yı savunuyor. Diyor ki uyuyordur diyor. Bu saatte uyunur mu saat on bir?
uyunur.
Uyunmaz. <laughs> Ben bile uyumuyorsam Sıla bu saatte.
Tabii canım, sen hiç uyumuyorsun.
Haklısın de anne bana. Bak annem bile benim haklı olduğumu düşünüyor. Ben seni aradım. Neden açmadın?
Beni mi? Duymadım. Sessizdeydi telefonum.
Sessiz dedi. Yani uyumuyordun.
Yo.
<laughs> Sıla bir şey diyeceğim. Ben bizim yaptığımız kurabiyenin tarifini bulamadım. Bana onu atsana ya.
Sen niye yapacaksın ki onu?
Sıla, sadece sana mı kurabiye yapacağım yani hayatım boyunca? Tamam, bir de videoya selam söyle.
Yok. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Anneme de selam söyle şimdi.
Sıla'cığım merhaba.
Yeşil teyze nasılsın? Merhaba.
İyiyim hayatım, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Almina'yla alışverişe çıktık. Ee, seni aradı ve arkandan bir sürü laf söyledi. Uyuyor bilmem ne.
Annem yalan söylüyor. <laughs>
Terbiyesiz. Ben dersteyim, ne uyuması?
Bak, Sıla'yı hayatınızdaki herkesten daha iyi tanıyorum.
Gördün mü bak.
Ay amcalar bana bakıyor.
Aa dediğim bile görünmüyor.
<laughs> Ne dedi anlamadım. Mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi size bir tane makarna tarifi vereceğim. Ben yaklaşık iki aydır falan, iki ay mı anne? iki aydır falan aralıksız bu makarnayı yiyorum. Bir çay kaşığı kadar göz kararı böyle ve tereyağı koyuyorsunuz. Sonra bu tereyağını eritiyorsunuz. Ee, kremayı koyuyorsunuz yine göz kararı. Anneciğim ses yapmazsan sevinirim. Ondan sonra bunu karıştırıyorsunuz. Krema kaynadıktan sonra bir çay kaşığı hafif sulandırılmış salçayı içine ekliyorsunuz. Karıştırıyorsunuz. Sonra üstüne makarnayı ekliyorsunuz. Anne ses yapma dedikçe bir şey yapıyorsun. Son olarak da makarnayı iyice içinde ısıttıktan sonra üstüne kaşar rendeliyorsunuz. İlla bir ses yapacak, duramıyor ya, duramıyor. Şuna bakar mısınız efendim? Şuna bakın. Ay, makarnanın her türlüsünü çok seviyorum ya. Merhaba.
Şu fikirlerini belirtiyorsun ve kimse hayır demiyor.
Evet.
Kendimle konuşuyormuş gibi hissediyorum.
Kırdım. Hayır, kameranı kırdım. Özür dilerim. Kameranı kırdım. Kaç para?
Hayır be.
İyi misin?
Şey olmaz Bağırdın diye ödüm koptu.
İyisin değil mi? Kızım kaç paralık kamera bu?
Maşallah var hanım. Bilmem lazım.
Kaç para verdin gerçekten?
Ders ne? Ay bitmiyor ya. <laughs> Mat birden sonra ne? Bugün Türkçe de var değil mi? Evet. Hiç güzel bir şey yok bugün ya. Hiç güzel bir şey yok. on saniye hocam siz gülümseyin o çeker bir ara.
Ben rol çalmıyorum hocam. Ben burada sadece duruyorum.
Sahneyi gören geliyor maşallah. Her an. Baktım kavga ediyorlar hocam, hemen açtım kamerayı.
üç yaşında Yaşar Kemal sağ gözünü kaybediyor. Halasının kurbanlık koyunu keserken işte bıçağını kaydırması sebebiyle. Aynen öyle.
Almanya'da içerik çıktı işte.
<laughs> Gayet akıcıydı. Birkaç yerde sadece hoşlanmadığım bir iki yer vardı. Bir ilişkiye girdikleri yer var. İşte Hatice artık kadın oldu diyor. Böyle bir söylemde bulunuyor. Bunu çok beğenmemiştim mesela, örnek vermek gerekirse. Bu arada Yaşar Kemal'in annesi, Yaşar Kemal tek çocuk olduğundan kaynaklı Yaşar Kemal'e çok bağlı. Ve bu yüzden Yaşar Kemal'in gitmesini, hiçbir yere şey yapmasını istemiyor. Yaşar Kemal bağlamayla ilgileniyor. Bağlama çalmayı seviyor. Ee, Köroğlu hakkında bir ağıt yakıyor. O ağıtı duyduktan sonra annesi diyor ki ha tamam artık sen iyice kafanı bu gönlünü bağlamışsın bunlara, ben sana engel olamam diyor. Ve Yaşar Kemal kendisini anlatırken o günü annemle işte, girdiğim savaşı kazandım diye anlatıyor.
Alkış. Kameralar
Harita yarışmasında birinci gelen arkadaşımız Serdar Beyefendi'ye Pano Yayınlarından T Y T A Y T Coğrafya Soru Bankası'nı büyük bir
Hocam.
Bu programda yerleştirme
keyifle veriyorum sevgili gençler.
Serdar bu başarıyı nasıl elde ettin kardeşim?
Öncelikle çok mutluyum.
Ya,
Yıllardır bunun için çalışıyorum.
Başladı.
Merhaba arkadaşlar.
Geçen vlogdan Furkan dedi ki bugün kameranı getirmişsin, beni çekmemişsin, biraz alındı.
Evet.
Biraz ağladı. Ben dedim ya tamam dedim.
Neden böyle yapıyorsunuz beyefendi?
<laughs> Gücendim.
Alındım. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Ne olur gülme, ne olur gülme. Tamam.
<laughs>
Bir daha de bakayım bugün.
Merhaba. <laughs> Bugün Sıla'ların mutfaktayız ve kurabiye yapıyoruz efendim. Evet, çikolata doğruyorum. Eğer hayatınızda hiç çikolata doğramadıysanız iyi izleyin. Çok zor oldu.
Şey, ne çok küçük olsun ne çok büyük.
Bu benim isteğimin dışında zaten kendi kesiliyor. Baksana kendi ufalanıyor. Ben salağım var ya. Baksanıza ya, iğrenç bir sivilcem çıktı dudağımın üstünde. Baksana kesilmiyor. Böyle elimi kesersen seninle bir daha asla konuşmam. Sıla'cığım, gastronomi okumak ister miydin?
Bilmem.
Bir şeye de bilmem diye cevap verme.
Olabilir he. Olabilir. Bak ne güzel doğruyorum.
Oo.
Ay elim acıdı ya.
Oh, Sıla'cığım senin elin acıyınca benim elim de acıyor, görüyor musun? İşte bu aşk. <laughs>
I know that it is freezing, but I think we have to walk.
Allah şu an bulaşık yıkıyorum, onun boyu yetmez. <laughs> Kolay gelsin, ne yapıyorsun? Kurabiyenin gelişimini mi izliyor? <laughs> Ben bütün evrelerine tanık olunca güzel oluyor kurabiyede. <laughs> Kurabiye tadım zamanı. Ay yumuşacık. Bulut gibi. Bulut yiyormuşum gibi. Ben hiç mutlu değilim.